Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Enes Gözleri Europa Universalis 4'te Osmanlı Beyliği ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölümde arkadaşlar fark etmemişim ama videoyu izledikten sonra gördüm. Burada bir Musul taraflarında İran'a doğru Hindistan'a giderken Moğol İmparatorluğu ve Çin'in üstünde de Moğol İmparatorluğu çıkmış. Bu zannedersem şeyden dolayı, isyanlardan dolayı çıkmış. Değişik yani açıkçası. Devam edelim de biz. Güzel. Kalsın. Bir bakalım orduları nasıl, ona göre savaş açarız. Orduları nasıl, ona göre savaş açacağız dediğim gibi. Eğer azsa direkt alalım orduları. Çünkü Bağdat'a ve bu arada başkentleri Bağdat. Şey değil. Şurada bir başkentleri Karakorum falan değil. Biz o yüzden gidelim şeye. Ama onların bakalım ordusu ne kadar. Az sanırsam orduları. Moğol, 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 Moğol. M'ye geçtik mi lan? Aa dur, yanlış tıklamışız. Bir dakika abi. A, B, C, C, F. Dur. Ha şimdi oldu. M'ye gelelim hemen ve hızlıca bulalım. Yalnız yok. Ha Mongol. Oha, 51.000 askerleri var. Bizim daha az lan. Bizden fazla askerleri var arkadaşlar şu an. Biz asker basacağız. Bizim askerimiz son savaşlarda bayağı bir azaldı. Şöyle. 36, 37, 38, 39 sınır. 40'a kadar basalım da. Şöyle bir bayağı bir 39 binlik orduyla güzel olur. Sonra bir daha Memlük'le savaşırız zaten. 4 yıl var evet. Memlük'le bir ikinci savaşı yaparız. Tabii şu şeyler bitsin ilk önce. Korlar tamamen. Evet, Altın orada şu an şey basıyor. Ordu basıyor. Neden basıyor acaba? Savaşa falan mı girecek Altın Ordu? Zannetmiyorum savaşacağı biri. En son ne diyorduk unuttum arkadaşlar. Tekrardan geri geldim. Şimdi Ne yapıyorduk? <laughs> Evet, ordu basıyorduk, tamam. Aklıma geldi. Macaristan'a yalnız bir kez savaş açtık, ondan sonra bir daha çöktü. İsyanlar çıkmaya başladı. Memlük de aynı şekilde çöktü. Sırada tabii ki Macaristan'ı bitirip küçük krallıkları artık yemek Avrupa'daki. Ve Gürcistan isyancıları çıktı. Gürcü isyanları çok güçlü oyunda. En güçlü isyancılar sanırsam. Tabii bizim askerimize karşı pek duramazlar ama bayağı güçlü bir isyancıları var. Ve korolana kadar sürekli ama sürekli çıkıyorlar. Öyle de bir durum var. Şunları şurada birleştirelim biz. Evet, çok güzel korlar tamamlandı. Birkaç yerde. O 77.000. 77.000'e 25.000'e dalmak salaklık olurdu. O yüzden dalmayacağım. Biraz şunlardan basalım. Şöyle çok güçlü bir ordu yapacağım şu an. Bayağı güçlü olacak şu an çıkacak ordu. Çünkü top falan bastım. Piyade var, atlı var. İşte süvari var. İşte bir sürü. Top bataryası falan var. Çok deli bir ordu olacak. Tek atabiliriz. Erzincan'ı çekelim de sıkıntı olmasın. Tek atma ihtimalimiz var yani. Ama toplar piyadeye göre biraz daha geç çıkıyor tabi. Biraz bekleyeceğiz. Var mı daha çıkacak asker? Tamam. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Tek atacağım İsyancılara. Yani <laughs> umarım öyle olur. Bir de ölürsek yalnız fail. Şu şekil birleştir. Bayağı güçlü oldu ordumuz. Şuraya bakın, bir sürü piyade toplar falan yakıyor yani. Bayağı bence tekleyeceğiz yani. Direkt kaybolacak. 77.000 bir anda tak diye gidecek. Ve evet, dediğim gibi de oldu sanırsam. Evet. Çok az bir kayıp verdik. Tabi verdik yine ama çok da fazla bir şey değil. Ayıralım hemen kayıp vermemek amacıyla. Evet, güzel. Padişah öldü ve yerine 5'lik bir padişah geldi. 5-3-4 geldi. Çok güzel. Güçlü mü? Evet. Çok mükemmel bir padişah geldi şu an. 5-3-4. Güzel. Güzel, güçlü, iyi bir padişah. Ama stabilite eksi 1'de. Onu bir boostlarsak güzel olur. Tamam.
Bu ne isyanı acaba? Ha, manpower'ı biraz üstte tutacağız ve overextension. Tamam, bu bitecek. O zaman biraz ordu basmayalım. Manpower yukarı çıksın. Zaten çok çabuk çoğalıyor manpower. Şunu İstanbul'a çekelim. Zaten 1435'e kadar savaşmayacağız. Yani bir yıl. Bir yıl bile değil, 4-5 ay. 4-5 ay içinde olur bir 10.000 herhalde. Çünkü Memlük'le savaşacağız. İkinci bir savaş yapacağız Memlük'le. Bu bölümde şöyle denize kadar açılsak güzel olabilir. Şöyle Kahire taraflarına kadar falan. Bunları kabul edelim. From Turkey. Osmanlı'yı Türkiye yapabiliyoruz, onu da söyleyeyim. Tek gereken admin puanını 82 yapmak ve şu an 50'lerde. Bayağı sıkıntı yani, şu anlık olacak bir şey değil. Çobanit ile bir kez daha savaşmayacağım şu anlık değil. Şu Moğol İmparatorluğu'nun olması bize çok ters oldu ve çok güçlüler. O yüzden sıkıntı çıkacak büyük ihtimal. Çünkü ben ne güzel burada Çalayerisi diye bir ülke vardı. Direkt patır patır dalıp ilerli bir ordusu olan bir Moğol İmparatorluğu var. Umarım sıkıntı çıkmaz ya çok fazla. Ne güzel bir anda tak diye Hindistan'da bulacaktık kendimizi ama maalesef biraz bir 2-3 yıl şey olacak o. Ertelenecek herhalde. Şunu boostlayalım bir. Ne oldu yine ya? Ben yükseltiyorum. Lan! Abi şom ağzıma ya. Çok güzel padişah geldi. Çok güçlü dedik, adam öldü 20 yaşında ya. Neyse şimdi gelen de fena değil. 4-3-3. Demek istemiyorum çünkü bu da ölecek kesin. Demeyeceğim. Lan tam stability'yi boostlamıştık. Bir daha yapalım ama puan yok. Lan şunları unuttuk ya. Tamam. Neyse sıkıntı yok şu anlık. Manpower'ın %50 üstüne çıkması lazım. O yüzden şu anlık ordu basmayacağım.
Bekleyelim yani. %50 ne kadar oluyor ki? Bizim ordumuz 55. 55'in %50'si kaç? 23, 22, 22 buçuk. Tamam. Bir 10 bin, 11 bin falan lazım insan gücü. Macaristan, yalnız Macaristan koalisyona falan giriyor ama bu Macaristan ordusu yok ki. Biz bunları bir kez zaten koyduk. İkinciye bir daha koyarsak bunlar kalkamaz zaten. Şu an yalnız Moğol İmparatorluğu bir anda çıktı ve birinci oldular. Şu an Moğol İmparatorluğu birinci. Biz üçüncüyüz. Golden Horde'da ikinci. Yani 1 2 3 şeyde dünya sıralaması sadece asker olarak değil. Yani normal tüm ekonomi olarak asker olarak gelişmişlik en çok Moğol İmparatorluğu, sonra birinci Moğol, 2 Golden Horde, 3 biz. Yani öyle. Ama Moğol İmparatorluğu'nun 17.000'i paralı asker. Onu da söylemek isterim. Ve bunların yalnız çok insan gücü var ya. Adamlar sınırı kadar asker basmış, bir de sınırı kadar da insan gücü bekliyor. Biz sürekli savaştığımız için hani sürekli bizim insan gücümüz çoğalıyor. Ve böylelikle tabii ki fazlalaşıyor bizim şeyimiz. <clears throat> O zaman bir kez daha Memlük'le savaşacağız bu bölüm herhalde. Şu manpower bir düzelsin. Bakalım. Daha sonra anlaşırız. 20 olacak şimdi büyük ihtimal. 21 falan. Tamam, 20.590. Güzel gidiyor, fena değil. Peki yok. Aynı, tamam. 21 346. Bundan sonra sanırım olacak. Şimdi bu aydan bittikten, evet 22 oldu fakat yok 22.5'tu değil mi? Tamam. 22. Şu an bitmesi lazım bu isyanın. One of the following must be true. Bu isyan neden çıkıyor ya? Stability mi? Bakalım boost. Tamam gitti isyan. Tamam. Şimdi dalabiliriz Memlük'e herhalde. Bütün core'ları da yaptığımıza göre evet dalalım. Evet, hızlı bir şekilde patır patır yiyelim şu Memlük'ü de. Ne olduğunu <laughs> anlayamadan savaş bitsin Memlük'ün.
Şu şekil. Tamamdır. Böyle o zaman bir an önce Memlük Savaşı'nı bitirelim. Zaten askerlerimiz onlardan çok çok üstün. Yani şu an bizim 25 binlik ordumuz onların 60 binlik ordusunu alabilecek şekilde bir güçlülüğümüz var. Umarım bu böyle devam eder. Bakalım hayırlısı olsun. Bu savaşta da güzel bir galibiyet çıkarırsak artık şey olacağını düşünüyorum. Of. Artık şey olacağını düşünüyorum. Ekonomik olarak hiç bizi durduramayacaklarını düşünüyorum. Zaten durduramıyorlar. Rakibimiz yok. 28 geliyor. Esiye kardeş. Devam edelim. Şimdi bu kaleyi alalım. Hızlı hızlı ilerleyelim. Aha, Kahire'yi kuşatalım. Başkentleri, evet. Başkent. Ha, Kıbrıs, Kıbrıs, dur dur dur. Kıbrıs'ı unuttum. Aa. Ulan nasıl unuturum? Ama abi şu an bizim şey basmamız lazım. Taşıma gemisi bunların hangisi? Taşıma gemi, taşıma gemi. Transport, tamam bu. Bize şu an tamamen bu gemiden lazım. Diğer türlü gemi kullanmıyorum. Donanma kullanmıyorum zaten pek. Bunlar da lazım oluyor olsun. 10.000 tane de bunlardan oluversin. <clears throat> Kıbrıs'ı unuttum ya. Geçen savaşta unuttum. Yorumlarda ne öyle Kıbrıs Kıbrıs Kıbrıs. Kafamı yediniz. Şu 13.000'likte 11.000'e kafa atalım. Alırız herhalde. Yetişiriz değil mi? Yetiştik. Çok güzel. Eridi. Güzel. Kahire'yi de kuşattık. Başkentleri kayboldu. Şimdi başkentleri burasıymış. Alexandria. Tabii günümüzle karıştırdım ben başkenti ya. Başkentini hızlı bir şekilde kuşatıyoruz zaten. Yine mi? Yeter ama ya. Ulan bu bölümde eğer bu istikrarı düşürme eventleri gelmese şu an bir <laughs> istikrarımız bir 10.000 vardı. Savaşta olmamıza rağmen artı 26 geliyor. Çok güzel. Çok güzel bir şey bu. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi bir de şeyler gelsin. Bizim donanma gelsin. Kıbrıs'ı kuşatalım. Başka kale. Kale olan yerleri görmek için ne yapmamız lazım acaba? Burada bir ayarı var mı onun?
Yoktur büyük ihtimal. Şu olabilir mi? Ya, sadece kendi ülkemiz. Güzel, hızlı bir şekilde de her yeri Müslüman yapıyoruz. Avrupa'ya bile Müslümanlığı yaydık ya, kafirlerin sonu. Şöyle göstereyim sizlere. Yeşil olan, koyu yeşil olan yerler Müslüman olan yerler arkadaşlar. Açık yeşil olanlar Şii. Diğerleri işte Katolik, sarı, Ortodoks, kahverengi, Şaman, Şamanist var yukarıda, Tengri var, Hindu var, Konfüçyüsler var. Ve de Afrikalılar da artık kendi dinlerinde. <coughs> Şimdi o güzel donanmamız çıkmış. Bu bölümden sonra donanma da basacağım arkadaşlar. Şu şekil. Şunları birleş. 11.000'e 26.000 girmedi. Umduğum gibi olmadı. 13.000 ama rahat girer değil mi? Yalnız neden olmuyor? Kendi... Ha dur, şuraya bir kuşatalım bakalım. O zaman olur belki. Kendi şeyimize mi gitmemiz lazım acaba? Aa bakın burası isyan yeriymiş. Son anda yetişmişiz. Kuşatmadığımız kalesi olan yer umarım kalmamıştır, Kıbrıs'tan başka. Ki kalmamıştır %69 dediğine göre. Bu gemiye neden bir şey alamıyoruz? Kuşatma yeri falan filan mevzusu mu acaba? Şöyle yapalım o zaman. <clears throat> Herhalde kuşatma yeri falan olduğu için. Şöyle buradan inşallah olsun ya. Yanlış gemiyi basmış olmayayım da. Vallahi yanlış gemiyi bastık herhalde ya. Hay Allah Allah. Neden bilmiyor ki bu gemi buna? He ya, Kıbrıs'ta almamız lazım. Dur bakayım lan. Belki yer yetmiyordur. Evet, <laughs> yer yetmiyormuş. O kadar 11.000 ordu bastık ya. Yeter diye planlamıştım. Yes, kuşatmaya biz bunlarla şuraları alalım.
Kıbrıs'ta umarım yoktur herhalde ya ordu Kıbrıs'ta. Kendi başkentlerinde yok abi. Kıbrıs'ta mı ordu olacak? Ordu olacak. Şimdi bir espri geldi aklıma da yapmayacağım. 4000'i de koyalım. Eksi 21. Şimdi oha lan. Ha şuradan da bir 2-3 bin gelecek. Tamam. Güzel gidiyor savaş şu an. Bayağı hiç kayıpsız devam ettiriyoruz. Ne savaş kaybettik bu hani ne bir şey kaybettik bu savaş, ne de savaş kaybettik bu savaş. Hiçbir şey kaybetmedik. Full kazandık yani. Ve Kıbrıs'ta kuşattıktan sonra bu büyük ihtimal bir %85'e falan çıkar. Alacağımız yerleri alırız. Yani çok az bir şehir alacağız. 1-2 şehir alabileceğiz. Yok lan, yine aldık bayağı. Tamam. %100 yapalım ve alalım oraları. Şöyle her yeri kuşatalım, kuşatabildiğimiz. %100 yapalım orayı ve alalım. Okey. Buraya bir yetişemezsek ağlarım, onu söyleyeyim de. Ve bir de sanırım Gazi'de kule vardı diyecektim de yokmuş. Ama yeni bizim varis gelmiş. 4-6-3 fena değil, bayağı da iyi yani.